Hocam tamam herhalde.
Tamamdır. Evet tamam.
Tamam canım bak abartma tutulma tamam mı? Rahat ol yani. Geliyorsun çayı bırakıyorsun çıkıyorsun bu kadar.
Yapamıyor.
Kasıldı ibne yapamıyor.
Tepsiyi tutuşa bak abi. Bak elli kere verdi, veremiyor.
Ya tamam da sakin miyim, sinirli miyim bunu bir...
Allah Allah ne alakası var? Sakinsin tabii getiriyorsun çay bırakıyorsun çıkıyorsun bu kadar.
Ya tamam bırakacağım da sakin.
Bırak, bırak, bırak!
Aa.
Şekerim ne yapıyorsun sen? Hamlet mi oynuyoruz? Çayı veriyorsun, çıkıyorsun. Kim öğretiyor size bunları? Hoca kim senin? Nerede oynadın en son sen?
Annemin yarısı.
Belli! Çık! Hallet şunu.
Tamam hocam. Abi sana sakin dedim kırk kere ya. Hocam şu ceketi giyseniz gelip bir çay verseniz.
Kırmızı ceketi.
Evet.
Veriyor.
Vay.
Hadi.
Bununla mı?
Evet evet.
Kralını veriyor.
Tamam bekliyoruz sizi.
Hocam.
Hocam.
Hocam. Hadi abim.
Ses akıyor. Kamera.
Oyun. Çayı ver. Gülümse. Gülümse. Bakma kameraya. Gülme. Gülme, gülme. Çekil.
Helal olsun yaptın ha güzel.
Ne?
He.
Acayip.
Artist oldun ha. Çok iyiydin hocam.
Sağ ol hocam. Zor ha.
Yes. <laughs> Heyecan yaptın mı lan?
Adam ne duydun mu?
Ne abi?
Evet.
Hocam ceketi alabilir miyiz?
Evet. <laughs> Buraya kadarmış. Sirkeci son durak.
Onu alalım. Buyurun.